Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır Roblox oynamıyorduk birlikte. Ee, bugün yanımda birisi yok. Yafes ya da Mustafa. Ee, çünkü bugün kendim oynayacağım. Yani işte bugün yoklar. Bugün Roblox'ta arkadaşlar e, bebek bakım evinden kaçış oynuyoruz. Yani bebekler var işte yani. Anladınız siz. Şu an e, başlayacağım oyuna ama önce arkadaşlar e, abone olmayı, like atmayı ve e, abone olduktan sonra bildirim ziline basmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, o zaman başlıyorum ben. Şuraya dokunacağız arkadaşlar. Arkadaşlar beşikten çıktık. Şimdi kalemlerin üzerinden e, atlayacağız. Tamam, geçtik. Ha, asker falan filan var. Değmeyeceğiz. Arkadaşlar bu yani genelde ben parkur oyunları çekiyorum çünkü daha yani bana göre eğlenceli oluyor. Size de eğlenceli geliyorsa yani yorumlar kapalı, çocuklara özel olduğu için <clears throat> o yüzden yani bazen kapalı oluyor. Neyse arkadaşlar, şu anda evet uçakların üzerinden geçtik. Yani yorumlar açık olsa istediğini, istediğinizi yazabilirsiniz derdim ama kapalı me ma mecbur şey mecburen maalesef. Arkadaşlar bu labirent lan, biz yine geri döndük. Şuraya gidelim. Arkadaşlar bu arada önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Bir önceki videoda Mustafa ile birlikte Brawl Stars. Abi çıkmaz yola gelip duruyoruz ya. Mustafa ile birlikte Brawl Stars oynamıştık arkadaşlar. Şuraya bir girelim. Ha, burası çıkmaz yol. Abi nereden gideceğiz? Heh, geldik arkadaşlar. Bulduk yolu.
Evet ve çıkışa geldik arkadaşlar. Arkadaşlar burada biberonlar var. Yani üstlerinden atlayacağız. Kalem. Evet. Kapıdan çıktık. Kazıklara değmeyeceğiz burada da. Arkadaşlar kolay parkurlar yani hemen geçiliyor. Arkadaşlar bu arada karakterim, karakterimi beğendiyseniz like atabilirsiniz. Gerçekten de güzel yaptım. Havalı duruyor yani bence. Evet. Ve bitti. Şimdi kapıdan çıktık. Arkadaşlar bebek uyuyor gördüğünüz gibi. Şuraya bir, ha burada bir yer yok. Mecburen buradan geçeceğiz arkadaşlar üstünden. Bebek uyuyor şu anda. Arkadaşlar bu arada e, önceki Roblox videolarımı da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onlarda da güzel yerden güzel e, kaçış oyunları oynamıştık. Yani. Evet arkadaşlar geçtik kapıdan. Ve lan nereye geldik biz? A anam! Lan zıplayamadım ya. Neyse sıkıntı değil. Hadi. Zıplanmıyor da ha. Yavaş zıplıyor. Heh, arkadaşlar. Anam! Ağzına girdik. Ya arkadaşlar bir kaçış oyununda bir şeyin ağzına girmezsek bu za... Lan ne oldu? Bu zaten kaçış oyunu sayılmış olmuyor bence. Çünkü bütün kaçış oyunlarında e, bir şeye şeyin ağzına giriyoruz. Yani ben bana göre saçma. Niye ağzına girip duruyoruz? O sıkıntı işte. Bence iğrenç bir şey. Kurabiyeler var arkadaşlar. Hemen kolayca geçtik zaten. Ee, arkadaşlar şimdi ha, bu şeyleri değmeyeceğiz. Aa, lan ne oldu? Hemen öldü ya. Allah Allah.
Abi ne oluyor? Heh, geçtik. Arkadaşlar şimdi nereye geldik? Heh. Şunlara değmeyeceğiz. Diş. Diş gibi bir şey. O, ha, diş değil, diş değil. Değişik bir şey işte ya. Kemiklerinden geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu bunlar ne ya? Çok sa- saçma şeyler var vücudunda. Allah'ım. Evet arkadaşlar, burada da yukarı tırmanıyoruz. Lan niye düştün? Niye düştün ya? Arkadaşlar bu şeylerin e, tam en zirveye çıkıyorsun. Sonra üstünden bir düşüyorsun. Var ya, aşırı sinir bozucu oluyor o zaman. Ha arkadaşlar, burası bayağı bir uzak görünüyor ama. Lan! Oğlum aşırı uzak ha. O nasıl şeydi? Orayı nasıl geçebiliriz acaba? Şimdi arkadaşlar geriden geleceğim. Şöyle hadi lan ya. Abi or orası bayağı bir uzun ya. Mesafesi bayağı bir uzak yani. Baksanıza. Şimdi bir daha deneyeceğiz arkadaşlar. Hadi abi ya. Niye şey yapıyor? Oyuna hile mi gelmiş abi? Aşırı uzak baksanıza. Şuradan şuraya. Arkadaşlar bu arada Harika Panda'nın Harika Panda'yı izliyorsanız bu videoya abone olun arkadaşlar. Ben de ona aboneyim. Gerçekten çok güzel videolar çekiyor. Harika Panda'yı görmüşken hemen bildirim geldi. O yüzden. Hadi be abi. Of. Zıplamadı ya. Bu küçük şeyle beyin beyine benziyor. Beyin nasıl bir şeyse. Arkadaşlar hazır mısınız? Atlıyorum. Abi nasıl olur? Sıkıntısı var bunların bana ha. Baksanıza. Olmuyor. Hadi. Abi basıyorum basıyorum olmuyor ya. Ne oldu buna? İki saattir aynı yerdeyiz.
Hadi bak bir sefer olacak. Hadi abi niye olmuyorsun? Zıplama tuşu mu bozuk? Ne oluyor ya? Of. Abi gerçekten sinir bozucu ya. Bir, iki, üç. Hadi. Abi. Oyun bozuk. Bu nasıl bir şey ya? Gerçekten çıldıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar buraları bence geçebilirsiniz. Ee, ilerletebilirsiniz yani videoyu. Bu arada buraya kadar izlediyseniz e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Hmm, ha, videolarımdan haberdar olmak için de bildirim ziline basabilirsiniz. İkinci kez söyledim. Ben yine arkadaşlar on dakika oldu ve hala lan ne oldu? Allah Allah. Zıplamadı, bir şey oldu. Arkadaşlar hadi bu son. Yeter artık. Hadi yes be. Arkadaşlar sonunda. Lan nereye geldik? Allah düşüyoruz. Wey, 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 wey. De. Lan niye durdun? Ha neyse. Evet gidiyoruz. Evet nereye geldik? Renkli bir şeyler var yukarıda. Ha. Arkadaşlar sonunda geçtik. Hadi bitti mi? Bitti. Burada mı? Ha. Burada hızlanacağız arkadaşlar. Lan abi niye zıplıyorsun? Ben basmadım ki zıplama tuşuna ya. Lan zıplamasana. Zıplıyor arkadaşlar. Kendiliğinden. Şimdi o zaman bir dakika, benim taktiğim var arkadaşlar. Heh, arkadaşlar en iyisi böyle. Böyle daha iyi oluyor yani. Lan abi niye geçmedin ya? Abi niye zıplıyorsun? Ben bir şey yapmadım ki. Hadi. Hayır ya. Arkadaşlar bu da bayağı zormuş ha burası da. Bu parkur biraz zormuş. Böyle deneyelim bir bakalım. Hah.
Hayır. Abi ya. Hadi bak bu sefer son, hayır. Abi zıplamıyor bu. İki saattir aynı yerdeyiz. Yeter artık. Hadi. Zıplamıyor ki. Bu nasıl şeydir abi? Of. Heh, şimdi oldu. Hadi. Evet. Ya zıplama. Lan. Oğlum. A- Oraya nasıl geldin sen? Abi bu nasıl oyun ya? Başlayacağım. Bir dakika arkadaşlar. Orada durmayı deneyeceğim. on üç dakika olmuş video. Allah'ım yarabbim. Heh. Tamam. Ha, şimdi oldu. Arkadaşlar öyle deneyelim bundan sonra. Gerilmesek daha iyi oluyor. Baksanıza. Hah, yine askerlere geldik ya. Geç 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 geç. Arkadaşlar sağımız solumuz sağ diyelim. Hah, doğruymuş. Lan. Hah, geldik. Buradan gideceğiz. Hah, sonunda bitti ya. Evet. Nereye çıktık? Hah. Ha, geldik borulara. Koş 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 koş. Ay lan nasıl düştün ya? Geç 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 geç. Oh, son anda. Koş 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 koş. Heh. Geçtik arkadaşlar boruları da. Ve arkadaşlar bitirmiş olduk burada da. Arkadaşlar video on beş dakika oldu. Arkadaşlar bunları da oynayacağız. Yani iyi, abone olup like atıp bildirimleri açarsanız ben daha çok sevinirim. Bu üçüncü söylüşüm oldu. Lütfen bunları yapın. Yani ücretsiz hepsi. Olabilirsiniz yani. Arkadaşlar e, burada böyle oyunlar var. Bunları da oynayabiliriz. Yani abone olursanız, like atarsanız oynayabiliriz. Ve a, lan niye öldün? Abi zıplasaydın ya. Heh. Arkadaşlar e, ya ne yapıyorsun sen ya?
Yerinde durmuyor. Heh. Tamam. Çocuğum dur bir ya. Lan. Oğlum ne oldu? Ana bak. Sihirli yer. Havada duruyoruz lan. Neyse arkadaşlar. E, hoşçakalın. E, sevgiyle kalın. Görüşürüz ve bay bay.